Hepinize selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Dostlar bildiğiniz gibi Mini beşe geçtim ve ilk Bşn oyun deneyimimi sizlere göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. YouTube'a birazcık ağırlık vermeye çalışıyorum dostlar. Fakat birazcık desteklerseniz bu konuda çok sevinirim. Sizden ricam videoyu beğenip kanalımıza sadece ve sadece abone olmanız. Yorumlara da ne gibi videolar istediğinizi ve videonun içinde sevdiğiniz anları yazın dostlar. Tek tek okuyacağım ve cevaplayacağım. Sizi şimdi video bırakıyorum dostlar. İyi seyirler.
Gelen mi olmadı?
Var var önümüzde. Ben
Watch out!
Silah yok ya.
Canı bir orada ha bu arada, info attım yerde.
önüm.
Şu ev baygın.
Watch out!
O evde iki var, bir tane de sağda var.
Daha yolun karşısı benden mi?
Watch out!
O evde bir tane daha var toprak. İki koymuş
Ananı sikeyim.
Baydım, bekle.
kapıya.
Bekle. Bekle, kitleyim.
Toprak kili, toprak kilini çekme, ben çekeceğim.
Sessiz. Sessiz. Sen şey yapsana, kal şey yapsana. Arkadaşı var. Ben kaldırıyorum.
Nasıl arkadaş var bu evde?
Arkadaşı var. Duymuyor musun? Sıkıyor işte.
Cama pik koymuş.
Sol odada toprak bir tanesi. Abi burada
Abi bu ne
Watch out!
la.
lan?
iki ve dört oynuyor bunlar.
Watch out!
Düzgün oynayın.
Çok iyi. Abi korktum, altıma sıçtım. Biri sağ biri sol amına koyayım.
Canıma baksana abi. Canıma baksana nasıl pusmuş. Merdivene.
Marked a location.
Aynısını Anıl abiye yaptılar amına koyayım.
Toprak sol odada var
Taraya taraya girdim içeri de öyle öldüm.
Toprak kapıyı açtığım gibi.
dedim. Sol odada var dedim. Ben düştüm.
Has. Kirvem.
O kirve mi itaatle toprak?
Kirve. Keke. Ananı s**eyim ya birader.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Çekil bir de sen ya.
Bunlar var ya bir kıyıcı.
Ben yumruk ben yumruk bagıyla gidiyorum ha.
Ben de. Duydu.
Biri ses verdi bizden de ondan dedim. Bana salsanıza. Bana salsanıza.
Hop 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 hop. Bir tane vurdum.
Ayakta girelim mi?
Yok oğlum manyak.
Ayakta girek ayakta.
Yok oğlum kıza ayakta mı atılır toprak?
Ayakta gir.
Kız mı?
Harbi la, o da var ama.
Kıza ayakta mı girilir oğlum manyak mısın?
Doğru lan, bu kızı değil mi? Harbi çektim koşuyordum.
Şöyle daha da boş ver. Aa önümüz.
Adam önümüz. Önümüz adam. Şu tepenin arkasına bir bakayım onun. Ufak body'leri nerede acaba?
Arkadaşı kaçıyor arabayla.
Toros gidiyor.
Alo.
Kurtarmaya gidiyor, kurtarmaya gidiyor.
Uçtu la.
Gelin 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 gelin.
Kurtarmaya gidiyor harbi. Bas bas.
Beni al bu.
Ay, e, takla attı gidemedi.
Al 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 al.
Oğlum Toros var ya.
Al beni.
Bas bas bas.
Bindim onlar.
Sür Alper'e.
En soldan gideceğim ben. Bu çocuk burada takla attı, fazla geç kaldı.
Biz de en sağdan gidiyoruz. Onlar karakola inecek zaten. Orada fight atarız.
Adam nefessiz kaçıyor lan.
Aa, e, emin ol yoldadır daha.
<clears throat> Ne bekliyorsun toprak? Nasıl kaç?
O kadar hızlı kaçamaz.
Ne yapsın adam amına?
Sen de adamı savunma ya. Bana koyayım.
Toros değil, yok bu spam.
Daha tutamamıştır var ya.
Önümüzde mi la o? Yo.
Birine E S vurdu lan.
Canı bir la. Dur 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 dur.
Kaldırdı, suya mı atladı cidden? Aa, öldü lan.
Orospu evladı, orospu evladı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aşağı atlayıp öldü amına.
Öldü lan.
Abi canı birdi zaten.
Adam adam aşağı atlayıp öldü. Kafayı yiyeceğim ya.
Ölmedi oğlum, kilini çektim ben.
İşte sen çektin.
Ha, tamam.
Aha vurdum Anıl.
Baygın da o aynen.
Gel. Bilmiyorum ki, dört beş tane yedi.
Hmm, baygın.
Ee, şurada Toros vardır, alalım.
Araba yok bizde.
Çok kötü musallat olduk ya. <coughs> Sahip dola. Baydım çatınızı.
Bitti herhalde.
Burada yok başka ya. Burada yok.
Hasar atıyorum bir tane vuruyor.
Valla
Hasar atıyorum bir tane vuruyor. Ananı sikeyim. Orada arabam var tepede.
Evet.
Benim yanlış görüyorum.
Evet var. Kafa atmış yanıyor. İbo at kafa amına koyayım.
Değil mi? Sağda. Uçacağım koyayım bak şimdi.
Uç amına koyayım.
Hadi lan. Hadi lan. Aa, çok iyi.
boş ver.
İşte bak dojladık birbirimizi. Yapmasan onu. Kalkan atıyorum sanki önüme attın ha.
Sessiz.
Adamı info at uçayım.
Bombala. Bombala.
Sus.
Bombala lan bombala. Bana bomba atsana, at bomba. O da bomba çekti.
Buradan sıkıyor.
Eşek ya.
Abi tepeden bakın ona.
Öldü.
Tepeden bakın ona.
Anla abi çabuk bin.
Beni al, beni al, beni al.
Abi önümüzde adam var.
Toprak.
Nerede duracağız?
Ulan bir tane de tam en ağacında, bir de arka ağacında var. Tepe çatıda yatıyor. Çatıda yatıyor abi bir tanesi.
Ay.
Onu mu vurdun?
Watch out!
Hangisini vurdun? Kalkanın arkasındakini mi?
Info mu? Hayır hayır info mu? Yerde yatıyordu. Taş arkası. Ben buradan çok güzel video çıkartırım eğer sen A V M ile tık tık indirmezsen. yedi altmış iki varsa salsana bana biraz abi.
Yok.
Lan son bir mi?
Ne oldu lan öyle?
Ne ara bitti? dokuz on dokuz on kişi vardı amına.
Bana.
Dostlar video bu kadardı. Buraya kadar sıkılmayıp izleyip kanala abone olup like atanlara çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.